Merhaba arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size tarhana çorbası yapımı göstereceğim. Hem malzemelerimi sayıp hem kullanmaya devam edeceğim. Ayrıca zaten malzemeleri açıklama kısmında yazıyorum. İlk malzemem üç yemek kaşığı sıvı yağ. Yağın biraz kızmasını bekliyorum. Sırasıyla hem malzemeleri ekleyince saymış olacağım. bir yemek kaşığı domates salçası, bir diş sarımsak, dileyen kullanabilir, dileyen kullanmaz. Tarhananın su ölçüsünü vereceğim ama herkesin tarhanasına kaldıracağı su farklıdır. Benimki ev yapımı bir tarhana. Bir tatlı kaşığı nane, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı pul biber. Üzerine tarhanamı ekliyorum. Tarhanayla da biraz kavurmak lezzet veriyor. Bir tatlı kaşığı tuz. Normal ölçü her bir yemek kaşığına bir su bardağı sudur. Ben dört yemek kaşığı tarhana kullandım. beş su bardağı su kullanacağım. Biraz kıvamlı bir tarhana çünkü. Yaparken koyu olduğunu düşünürseniz ölçülü olarak suyunuzu ekleyip istediğiniz kıvama getirebilirsiniz. Bunları da kavurduktan sonra soğuk suyu yavaş yavaş ilave ediyoruz. Topaklanmasın diye karış çırpma teliyle devam ediyoruz.
Kaynayana kadar karıştırmaya devam ediyoruz, topaklanmasını engellemek için. Benim çorbam kaynamaya başladı. Ateşini kısıp beş dakikada bu halde pişireceğim. Ondan sonrası sunuma hazırdır. Yine de siz boş bırakmayın. İçinde un olduğu için dibini tutma ihtimali var. Arada bir karıştırın. beş dakikayı da böyle pişirin. Birazdan pişmiş halini sizinle paylaşacağım. Çorbam beş dakikada kısık ateşte pişti. Kıvamı gayet güzel oldu. Tabii bu kıvamı koyultup açmak sizin elinizde. Koyacağınız suyun miktarına bağlı. Şöyle bir kaseye dolduralım. Tarhana, yani diğer adıyla darhane çorbası hazır. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bırakırsanız sevinirim.